Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pasta yapacağız. Bugün benim doğum günüm. Kendi doğum günü pastamı kendim yapmak istedim. Şimdi süt döküyoruz. Şöyle kaşıkla her tarafına. Böyle böyle. Evet. Böyle şimdi bütün her yerini eşit bir şekilde sütü dök, dök, dökene kadar bekliyoruz. Şöyle. Her yeri taşırdım arkadaşlar. Ortasına da. Bu kadar yeter. Şimdi burada kremamız var arkadaşlar, bakın. Bunu sıkacağız. Ay bakın. Ay sıkamıyorum arkadaşlar. Bu çok şey. Allah arkadaşlar. Çok dikkatli yapmaya çalışıyorum. <gasps> Arkadaşlar koptu. Bir dakika, ben ne yaptım? Şimdi ben bunu yapıp geleceğim. Ben bunu yapıp geliyorum. Şimdi sıktık. Ben düzleştiriyorum. Şimdi biz bunu yapıp geliyoruz. Şimdi bitti. Şimdi muz ve damla çikolata koyacağız.
Muz.
Sıra sıra diz.
Muz. Ay. Muz. Muz.
Evet.
Muz.
Arkadaşlar şimdi biz bunu sıra sıra dizeceğiz.
Muz. Ay.
Şimdi biz bunu dizip geliyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi, şimdi damla çikolata koyacağız.
Evet.
Şöyle. Evet. Şimdi.
Arkadaşlar ben bu kadar yaptığımda yetiyor benimki. Çünkü ablam benden az yaptı.
Zıplayıverecek keke. Anne muz.
Bu taraflara.
Ay yemeyeceğim ya. Doğru. Diğerini de koyacağız ama bir tane yağ yapacağım. Ay.
Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi diğer pastamızı alıp geliyoruz. Bu arada arkadaşlar üç sokağımızda yıkım olduğu için evimiz birazcık sallanıyor. Şimdi kek, ay kekim, üst kekimizi koyduk. Şimdi sütü yapıyoruz.
Damla çikolata bakın. E gözükmüyor ya.
Tamam Miray.
Damla çikolata çok seviyorum.
Bu arada arkadaşlar kekimi kardeşimle birlikte yapıyoruz.
Ben de bir tane.
Al yap. Bak tam şuraya dök.
Ay, tut. Hmm.
Oo, tamam. Şimdi ben devamını getireyim.
Ay sıçtı ya bu neyse.
Hızlıca. Şöyle.
Allah. Uy uy.
Allah.
Uy döküldü.
Arkadaşlar her yerde dökülüyor.
<laughs> Evet süt çünkü. Anne dökülüyor.
Süt sıvı olduğu için dökülüyor.
Manyak gibi. Açma kuleleme. Senin gibi şimdi. Ne yapıyormuş? Çekmecelere bakıyorum. Açma kuleleme. Yaptım. Açma.
Um, şimdi bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi poşetimizi sıkacağız.
Merhaba.
Allah.
Allah Allah Allah. Ben de sıkacağım.
Hayır Miray, çok zor ablam.
Aa.
Evet. Ama bu hep kayıyor arkadaş. Arkadaş şimdi ben bunu yapıp geliyorum. Şimdi tekrardan damla çikolata ve muzumuzu koyuyoruz. Hadi koy bakalım. Böyle dağınık dağınık at. Hadi bakalım. Ben de şu tarafa geçeyim.
Yardım etmeyecektin.
Hızlı olsun. Şimdi biz bunu yapıp geliyoruz. Şimdi damla çikolatamızı koyuyoruz.
Arkadaşlar şimdi ben kafa. Ay.
Çok çok al hemen.
Tamam.
O kadar da çok değil. Ben de yardım edeyim birazcık.
Şuraya düştü arkadaşlar.
Düşenleri boş ver.
Koyuyoruz. Allah.
Çok güzel arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Bu arada arkadaşlar keki böyle yapmayacağız. Videonun devamlarında görürsünüz. Şimdi.
Yeter. Ben gidiyorum şimdi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar üçüncü katımızı koyuyoruz. Ay korkuyorum. Ay nasıl yapacağım arkadaşlar, korkuyorum. Allah. Tam koydum. Şimdi biz buna yap yapalım. Şimdi geleceğiz sonra sizle beraber. Şimdi krem şanti ile üstüne kaplayacağız. Allah. Arkadaşlar bu çok uzun sürecek. Böyle. Bence arkadaşlar biz videoyu kapatalım. Bunu yapalım. Sonra bir daha gösteririz size. Bay bay. Şimdi en heyecanlı yerindeyiz. Ay koyacağız koyacağız. Ay. Arkadaşlar şimdi kelebek şekline getirdik. Süslemeye başlıyoruz. Allah. Hızlı hızlı. Evet, şimdi önüne. Ay arkadaşlar biz bunu yapıp geliyoruz. Şimdi arkadaşlar kelebeğimizin kanatlarını yaptık. Üstünüzü, üstünü yapıyoruz. Allah. Korkuyorum arkadaşlar. Hoppa. Şöyle. Arkadaşlar. Bir de buna kafa yapıyoruz. Allah'ım. Şimdi. Şimdi ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar kelebeğime bakar mısınız? Çok tatlı olmuş. Tam istediğim gibi. Şunun yüzüne bakın arkadaşlar ya. Çok güzel. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Görüşürüz.